Merhaba sevgili çocuklar. Bugün e, Küresel Bağlantılar Ünitesi e, ile ilgili bazı konular hakkında bilgiler vereceğiz. E, konularımız yaşadığımız yerin ekonomiye katkısı, ticaret ve teknoloji, turizm ön yargıları değiştiriyor. Evet çocuklar, dünyadaki dostluğu, insanlar arasındaki etkileşimi arttıran en önemli unsurlardan biri ticarettir. İnsanlar diğer ülkelerle alışveriş yapmak zorundadır. Daha doğrusu ülkeler ülkelerle alışveriş yapmak zorundadır. Çünkü kullandığımız ürünlerin hepsi ülkemizde üretilmez ya da üretilse bile ihtiyacı karşılamaz. Ülkeler ihtiyaçlarını karşılamak için üretim yaparlar. Bazı ürünlerin üretimi yetersiz kaldığında bu ihtiyaçlarını diğer ülkelerden karşılarlar. Böylece ülkeler arasında ekonomik alışveriş oluşur. Satın aldığımız bazı ürünlerin etiketlerinde Made in Germany, Made in Turkey gibi bir takım ifadeler görürüz. Bu da o ürünün üretildiği ülkeyi, o ürünün menşeini bize bildirmekte çocuklar. Farklı ülkelerdeki insanların birbirleriyle ticaret yapmasına dış ticaret denir. Bir ürünün ya da hizmetin başka bir ülkeden satın alınmasına ithalat denir. Örneğin ülkemiz petrol ve bazı ham madde gibi ürünleri başka ülkelerden ithal etmektedir. E çünkü bizim ülkemizde petrol evet çıkıyor e, Batman'da, Diyarbakır'da vesaire ama e, bizim ülkemizin ihtiyacını karşılayamıyor. O yüzden biz petrolü ve bazı ham maddeleri ithal ediyoruz. Yani dış ülkelerden ne yapıyoruz? Satın alıyoruz. Bir ülke ürettiği ürünlerin fazlasını başka ülkelere satar. Buna da ihracat denir. Ee, yani çocuklar, ithalat ve ihracat kavramları, eğer bir ülke e, ürettiği fazla ürünleri başka bir ülkeye satıyorsa bu ihracat, kendisinde olmayan ya da yeterli olmayan, yeterli üretilemeyen ürünleri de başka ülkelerden alıyorsa buna da ithalat deriz. İthalat dış alım, ihracat ise dış satım olarak da adlandırılır.
Ülkemiz fındık, otomobil, demir gibi çok sayıda ürünü ve ham maddeyi ihraç etmektedir. Yani satmaktadır. E çünkü örnek verecek olursak çocuklar, fındık üretiminde zaten dünyada birinci durumdayız. E, iç piyasada bu fındık tüketiliyor. Fazla kalanını da ne yapıyoruz? E, yurt dışına satıyoruz ve bu da e, ihraç ürünlerimizden birisi olmuş oluyor. Türkiye'nin ihraç ettiği ürünlere biraz göz atalım çocuklar. Tekstil, hazır giyim, yani kıyafetler, havlu vesaire. Demir çelik ürünleri, bir takım tarım ürünleri, yani bunlara da örnek verelim. Fındık, zeytin, üzüm, incir, turunçgiller, pamuk, sebze ve meyveler. Turunçgillerin portakal, limon, greyfurt, mandalina olduğunu bir kez daha vurgulayalım. Ee, yine beyaz eşya ihraç ediyoruz. Yani buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve benzeri. Çeşitli madenler ihraç ediyoruz. Yani satıyoruz. Ee, çocuklar bir de ülkemizin ithal ettiği, yani başka ülkelerden aldığı, almak zorunda kaldığı ürünlere bir göz atalım. Evet, yurt dışından petrol ve doğalgaz alıyoruz. İşte İran'dan alıyoruz, Rusya'dan alıyoruz. Çeşitli makineler ve kimyasal maddeler alıyoruz. Motorlu taşıtlar alıyoruz. Yani otomobil gibi, kamyonet gibi, kamyon gibi. Kahve, kakao, baharat çeşitleri alıyoruz yurt dışından. Eczacılık ürünleri, yani ilaç yapımında kullanılan çeşitli ürünleri ne yapıyoruz? İthal ediyoruz, yani yurt dışından alıyoruz. En çok ihracat yaptığımız ülke Almanya'dır çocuklar. E tabi bunda Almanya'da yaşayan Türk insanının fazla olmasının da etkileri var. Gurbetçilerin Almanya'da çokça bulunması bu e, Almanya'nın ihracatımızda bir numarada olmasının en büyük sebeplerinden birisi diyebiliriz. Bu ülkeden başka Rusya ile, İtalya ile, Fransa, Amerika, İngiltere ve Çin ile ticaretimiz gelişmiştir çocuklar.
Günümüzde ithalatımız, yani aldığımız, ihracatımız sattığımızdan maalesef daha fazladır. Tabii burada bir ülkenin gelişebilmesi için ihracatının daha fazla olması gerekiyor. Bizim ülkemizde bu yolda ilerliyor çocuklar. İnşallah en kısa zamanda bu konuda daha iyi duruma geliriz. Bu hepimiz için önemli. Evet, burada bir grafik görüyoruz çocuklar. İthalat ve ihracatla alakalı. İhracatımız e, şurası. İthalatımız da burası. Dış ticaretimizde ithalatımız ihracatımızdan daha fazla. E, tabii bu tabloyu değiştirmemiz gerekiyor ülkemizin menfaatleri için. O yüzden iyi çalışmalıyız, iyi üretmeliyiz. Teknolojik anlamda çeşitli üretimlerde bulunmalıyız. Ülkeler için önemli olan ihracat yapıp mal satmak ve para kazanmaktır. İnsanlar eski zamanlardan beri ticaret ve alışveriş yapmaktadırlar. Ülkeler arasındaki alışveriş paranın bulunmasıyla gelişmiştir. Biliyorsunuz çocuklar, parayı Lidyalılar, Anadolu medeniyetlerinden ilk çağda Anadolu'da yaşayan Lidyalılar tarafından para bulunmuştur ve takas usulüne son verilmiştir. Lidyalılar aynı zamanda kral yolunda yapmışlardır çocuklar. Bugünkü Manisa eski ismiyle Sart ya da Sardes'ten başlayıp ta Ninova, yani Mezopotamya topraklarında son bulan bir ticaret yolu inşa etmişlerdir. Eskiden ülkeler arasındaki alışveriş ulaşım nedeniyle uzun zaman alırdı. Tabi e, şu yukarıda görüyorsunuz çocuklar ulaşım araçlarını, hava, kara, deniz taşıtlarını. Eskiden bunlar yoktu elbette. O yüzden e, ülkeler arasındaki alışveriş çok uzun zaman alıyordu kervanlarla. Günlerce yol gidebiliyordu ticaret kervanları. Ürünler hayvanlar ve gemilerle taşınırdı. Haberleşme olanakları da gelişmediği için yolculardan uzun süre haber alınamazdı. Evet, bu da önemli. E, günümüzde haberleşme araçlarına bakacak olursak tel, telefon, telsiz, radyo, televizyon, internet yani bilgisayar vesaire e, haberleşme de günümüzde çok gelişmiş durumda.
Ticarette ulaşımın önemi büyüktür. Bundan binlerce yıl önce Anadolu'dan Mezopotamya'ya uzanan Kral Yolu adı verilen bir ticaret yolu vardı. Biraz önce detaylandırdım ben bunu çocuklar. Kral Yolu Lidyalıların başkenti Sar- Sardes'ten, yani Sart'ta diyoruz. Bugünkü Manisa dediğim gibi çocuklar. Başlayıp Mezopotamya'daki Ninove ve Sus şehirlerine kadar ulaşırdı. Evet. Harita üzerinde bakın şurası Manisa çocuklar. Tabii ilk çağda buraya Manisa değil de Sart deniyordu. Buradan bu ticaret yolu, kral yolu yani, gelip bugünkü e, Mezopotamya e, diye tabir ettiğimiz e, Suriye, Irak topraklarına kadar uzanıyordu. Kral yolu sayesinde kervanlar Anadolu'nun zenginliklerini doğuya taşıyor. Atlı kuryeler haberleri süratle iletiyor. Devlet işleri sorunsuzca hallediliyordu. Günümüzde de ticaretin gelişmesinde ticaret yollarının önemi oldukça fazladır. Yük taşımacılığında tırlar, trenler, gemiler ve uçaklar kullanılıyor günümüzde. Bu ulaşım araçları sayesinde ürünler çok uzak ülkelere kısa sürede güvenli bir şekilde taşınabiliyor. Doğalgaz ve petrol gibi yakıtların taşınmasında boru hatları kullanılıyor. Evet, şurada görüyoruz bakın boru hatları. Ulaşım imkanları satılan ya da alınan ürünün maliyetini doğrudan etkilemektedir. Ulaşımın güvenli ve hızlı olması taşınan ürünlerin zarar görmeden ve bozulmadan yerine ulaşmasını sağlar. Bu da uluslararası ticarette ulaşım teknolojisinin önemini arttırmaktadır. Daha uzak, daha çok ülkeyle ticaret yapılabilmesi için ulaşım teknolojilerinin daha da gelişmesi gerekir. Evet çocuklar, günümüzde e-ticaret denilen bir olay da mevcut biliyorsunuz. Son yıllarda ülkemizde ve dünyada iletişim alanındaki gelişmeler ekonomiyi olumlu etkilemiştir. Örneğin insanlar internet üzerinden ülkemizden ve dünyanın diğer yerlerinden çeşitli ürünler almaya ve satmaya başlamışlardır. Evet çocuklar, zaman zaman sizler de ailelerinizle e, e-ticaret e, noktasında çeşitli faaliyetlerde bulunmuşsunuzdur. Hepimiz zaman zaman internet üzerinden gerek dünyadaki diğer ülkelerden gerek ülkemizdeki farklı şehirlerden istediğimiz ürünü internet üzerinden satın alabiliyoruz ve bu satın aldığımız ürünler kısa bir süre içerisinde kargo şirketleri vasıtasıyla elimize, evimize kadar ulaşabilmekte çocuklar.
Yine günümüzde Çin'den başlayıp Avrupa'ya kadar ulaşması düşünülen Demir İpek Yolu projesi sayesinde Doğu Batı arasındaki ticaretin ve dostluğun gelişmesi planlanmaktadır. Türkiye bu projeye de destek vermektedir. Amacımız Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesi doğrultusunda dünyadaki dostluk ve barışa katkıda bulunmaktır. Turizm, evet yan tarafta çocuklar Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın logosunu görüyoruz. Turizm başka yerleri görmek, tanımak, eğlenmek, dinlenmek ve alışveriş yapmak için yapılan gezilerdir. Bunlara turizm diyoruz. Evet. Turistik mekanlardan, turistik alanlardan çeşitli görseller var karşımızda. Bu gezilere katılanlara turist denir. Turizm iç ve dış turizm olarak ikiye ayrılır. Biz aynı zamanda gezenler için de yerli ve yabancı turist kavramlarını da kullanabiliyoruz zaman zaman. İnsanlar ülke içinde dinlenmek, eğlenmek, alışveriş etmek, gezip görmek için sürekli yaşadıkları kentin dışına çıkarlar, başka yerlere giderler. Buna iç turizm denir. Dış turizm ise ülkeler arasında yapılan gezilerdir. Örneğin biz buradan İstanbul'dan yaz tatili için kalkıp Antalya'ya gidersek bu iç turizmdir. Ee, Almanya'ya gidersek bu dış turizmdir. Dış turizm ise ülkeler arasında yapılan gezilerdir. Evet, burada görselde çocuklar işte Nemrut Dağı'ndaki heykelleri görüyoruz. Yine e, Kapadokya dediğimiz Niğde Nevşehir bölgesindeki peri bacalarını görüyoruz. İşte çeşitli şehirlerimizdeki yine tarihi ve turistik mekanları, camileri vesaire görüyoruz. Yabancı turist ülkemize hangi amaçla gelirse gelsin para harcayacaktır. Turistin harcadığı paraya döviz denir. Döviz ise o ülkenin parası anlamındadır. Yani yabancı ülke parası. Kazanılan dövizler ülke ekonomisine katkıda bulunur. Turizm farklı bölgelerden ya da farklı ülkelerden insanları bir araya getirir. İnsanların birbirlerini daha iyi tanımalarını ve daha çok sevmelerini sağlar. Ayrıca turizm sayesinde ülkemizin tarihi ve doğal güzellikleri ile insanımızın örf, adet, gelenek ve görenekleri diğer insanlara tanıtılır. Dostluklar artar, dünya barışı gelişir. Evet sevgili çocuklar, konumuz burada sona erdi. Hepinize başarılar diliyorum. İyi tatiller.